12. Ayette şöyle yazmaktadır. Yahuda'nın oğulları Er, Onan. Mısır'a gitmemelerine rağmen neden burada bahsedildi?
Buyurun Yusuf kardeş.
Yani 12. ayette Yahuda'nın oğulları Er, Onan ve Selah'ın ucu olduğunu söylüyor. Sonra Tamar'dan doğduğunu bildiğimiz Farez ve Zerah'tan bahsediyor.
Tamar'dan.
Ama Er ve Onan Kenan ülkesinde öldü diyor. Sanırım bize iki şeyi hatırlatıyor. Bunlar nedir? Bundan önce Yaratılış 38'de en büyük olan Er hakkında bahsedilmişti. Kutsal kitap bize şunu söyler. Ama Yahuda'nın ilk doğumu olan Er, Rabbin gözünde kötüydü ve Rab onu öldürdü. Bu bana Mezmur 34'e 21'de bahsedilen şeyi hatırlattı. Kötülük kötüyü öldürecek. Ama hala gençti, ölmek için çok genç. Öyle erken ölmesine sebep olan neydi? Çünkü Rabbin gözünde kötüydü. Böylece Rab onu öldürdü. Dikkatli olmalıyız. Görünüşe göre kötülüğü çok fazlaydı. Çünkü tüm insanlar kötü, ölmeyen insanlar da kötü. Ama Tanrı onu öldürdüğü için bu onun özel şekilde kötü olduğu anlamına gelmektedir. Dikkat edelim, kötülük Rabbin gözünün önünde yapılır. Sana karşı, sadece sana karşı günah işledim ve senin gözünde kötü olanı yaptım. Ama Onan'da da sorun vardı. 38. bölümde anlatıldığı gibi okumak istiyoruz. Kardeşinin karısıyla evlen dedi. Kayınbiraderlik görevini yap, kardeşinin soyunu sürdür. Ama Onan doğacak çocukların kendisine ait olmayacağını biliyordu. Bu yüzden ne zaman kardeşinin karısıyla yatsa, kardeşine soy yetiştirmemek için menisini yere boşaltıyordu. Bu ayetin biraz açıklığa ihtiyacı var. Açık bir çeviride bahsedildiği gibi okuyacağım. Kardeşinin karısıyla her yattığında kardeşine soy vermemek için menisini yere boşaltıyordu. Bu, doğum kontrolü yapan ilk kişinin kötü adam olduğu anlamına gelir. Çocukların kendisine ait olmayacağını biliyordu, evet.
Bu söylendiği gibi onanizmdir.
Evet, yavruların onun olmayacağını biliyordu. Bu yüzden semeni Rabbin gözünde kötü olan yere boşa harcadı. Bu bize bir başka önemli ders daha gösteriyor. Kapıyı kapatıp kimsenin beni görmeyeceği bir yer yok. Tanrı beni her yerde görüyor.
Doğru.
Nereye gideyim? Senin yüzünden nereye saklanayım? Nasıl saklanayım? Ne dünyada ne de Rabbin gözünden ya da gözleminden uzak hiçbir yer yoktur. Ondan önünde